Türkiye'de yaşayan bir Türk vatandaşı olarak 85 milyon bölü 1 yurttaşlık hakkından aldığım kuvvetle Türklük kavramı ile ilgili herkes etrafa aforizma savururken benim de konuşmaya hakkım olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu da bu yüzden çekiyorum. Beyler bayanlar, Türklük ayakta kalma gücünü devam edebilme iradesiyle tamamlamayı başarmış binlerce yıllık bir varoluş biçimidir. Türklük biyolojik bir kalıtım değil, tarihsel bir karar verme refleksidir. Türklük bir halkın hangi türlü zorluklarla sınanırsa sınansın yeniden birleşebilme becerisidir. Türklük bu topraklarda dünyaya gelen, yaşadığı ülkeye vatanım diyen herkesin doğum lekesidir. Türklük bir yolu tek başına geçecekler için tutuşturulmuş, nesilden nesile elden ele gezen bir meşaledir. Bir tür kenetlenme çağrısıdır, ortak akıldır. Hem etnik hem de bir üst kimliktir. Kurucu bir unsurdur, kültürel bir tutkaldır, şuurdur, mentaldir. Bir insanın ben kimim sorusunun yanıtını siyasetle değil, tarihle vermesidir. Türklük kimseyi dışlamaz arkadaşlar, ötekileştirmez. Kimlik isteyen herkesi kucaklar, tek bir ülkü etrafında toplar. Eğer bugün biri çıkıp ne mutlu Türk'üm diyene diyebiliyorsa bilin ki gücünü ihya etmek için değil, imha etmek için de değil, inşa etmek için kullanıyordur. Türkler yıkılmış olsa bile 16 kere küllerinden yeniden doğup devlet kurma gücünü bu varlık felsefesinden almış bir millettir. Bu sebeple şu an beni duyan sen, her kimsen mesulsün. Sana verilen emaneti hırsız çalsa, üzerine yıldırım düşse bahanen yok. Emanettir, sen mesulsün. Öyle duymadım, görmedim, bilmiyorum diyemezsin. Mesulsün. Hanımlar, beyler, Türklük bir miras değil, emanettir. Bundan hepimiz sorumluyuz ve bu vebal hepimizin boynunda. Bu yüzden vakur duruşunuzla, Davudi sesinizle göğsünüzü kabartın, gözünüzü mehtaba dikin ve yedi düvele şöyle seslenin. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Dün, bugün, yarın ve daim. Ne mutlu Türk'üm diye.